Evrenin en basit ve en çok bulunan elementi şüphesiz hidrojendir. Hidrojenin rengi ve kokusu yoktur. Hidrojen zehirsiz bir gazdır. Evrenin temel enerji kaynağıdır. Tüm yakıtlar içerisinde birim kütle başına düşen en yüksek enerjiye sahiptir. Doğada bileşik halde bulunur, serbest halde değildir. Üretim kaynakları bol ve çeşitlidir.
Evde kullanılan yakıt pilleri, elektrik üretimi, ısınma, dizüstü bilgisayarlar, cep telefonları ve taşınabilir cihazlar, ulaşımda yakıt, meteoroloji, cam sanayisi hidrojen enerjisinin başlıca kullanım alanlarıdır. Hidrojen enerjisinin avantajları şunlardır. Bu enerji evrende bol miktarda bulunur. Zararlı gazlar çıkararak sera etkisi yaratmaz. Temiz bir enerjidir, çevreyi kirletmez. Petrol yakıtlarına göre 1,33 kat daha verimlidir. Uygulama yöntemlerinin zor olması ve yatırım maliyetinin yüksek olması ise dezavantajlarının başında gelir.
Türkiye'de üretilen enerjinin tamamı rafinaj ve metallerle yiyeceklerin işlenmesinde kullanılmaktadır. Türkiye, hidrojen kaynakları açısından zenginliğiyle dikkat çekmektedir. Güneydoğu ve Doğu Anadolu'da hidrojen enerjisi elde etmek için güneş enerjisinden yararlanılması, Ege ve Orta Anadolu'da rüzgar ve jeotermal enerji kaynaklarının kullanılması, Karadeniz'in 60 metre tabanında hidrojen elde etmek için kullanılan hidrojen sülfürün yoğun bir şekilde bulunması, Türkiye'nin gelecekte dünyanın enerji üssü olmaya aday olduğunu göstermektedir. Bu da iyi bir enerji politikasıyla mümkün olacaktır.